Şimdi Büyük Taarruz Bisiklet Grubu'na gireceğiz. Onu apayrı bir şekilde sizinle konuşacağız, tartışacağız. İlk önce hizmetlerden bahsettiniz ya, bu sekiz Ekim Dünya Hizmet Günü özellikle e, orada e, bayağı ciddi etkinlikler yapılıyor.
Evet.
İzmir'in belirli noktalarında tüm kulüpler hazır oluyor. Orada hizmetlerini sergiliyorlar. Yani dönem içerisinde yaptıklarını, yapacaklarını bir orada farkındalık yaratıyorlar, bir kamuoyu oluştur-, kamuoyu oluşturuyorlar. Bu önümüzdeki günlerde az bir zaman kaldı. Şurada otuz iki gün bir zaman kaldı. İsterseniz sekiz Ekim'le ilgili hazırlıklar nedir ondan da bahsedelim. Daha sonra Büyük Taarruz Bisiklet Grubu çok önemli. Siz bunu yıllardır e, özellikle takip ediyorsunuz birebir. Afyon'dan başlıyorsunuz.
Evet.
Oraya ayrıca geleceğiz. Oraya özel bir bölüm olarak tutacağım. Neler söyleyeceksiniz hizmetlerle ilgili?
Şimdi sekiz Ekim'de tüm kulüplerimiz bir takım görevleri paylaşmış vaziyette. Kimisi diyabet etkinliği yapacak, kimisi açlık etkinliği yapacak. Biz bunu yalnız İzmir'de yapmıyoruz. Bizim coğrafyamızda yüz on sekiz liraya yönetim çevresinin alanı Edremit'ten Alanya'ya kadar olan bölge. Antalya'da da tamamen bir festival havasında sahada olacağız. Arkadaşlarım bunu çalışıyorlar. Bizim Antalya'da da bu konuda bir balomuz olacak. sekiz Ekim balosu, geleneksel balomuzu Antalya'da yapıyoruz her yıl olduğu gibi.
Evet. Evet. Her yıl olduğu gibi. Evet, evet.
Ve e, bu arkadaşlarım bulundukları alanlarda e, sekiz Ekim'in Dünya Lions Günü'nü tek tek herkese, standımıza uğrayan, e, ilgilenen her kişiye bunu anlatacak. Ve hatta e, bize çok soruyorlar, ben nasıl üye olabilirim?
Evet.
E, programın arkasından da gelecektir bu sorular.
Yani hakikaten yani bir vatandaş Lions kulüplerine nasıl üye olabilir? Yani herkes olabilir mi?
Herkes, Türk vatandaşı olan herkes Lions kulüplerine üye olabilir. Ee, yalnız kulüplere üye olabilmesi için kendisinin birisinin birisi kendisine sponsor olması lazım. Yani önermesi lazım. Bir.
Bu yeterli mi?
Ee, tabii ki bu yeterli değil. Daha sonra bir e, üyelik direktörü tarafından araştırma yapılması lazım. Ee, eğer e, herhangi bir sıkıntı yoksa kişide tabii ki bizim ailemizin içerisine girebilir. Lyonlar bir aile olarak çalışır kulüpler ve bu ailenin bir aidiyeti vardır. Bunun bozulmaması önemlidir. E, çünkü yirmi yirmi beş yıldır, siz yirmi beş yıllık bir kulübün kurucu e, başkanısınız üstelik ve bu yirmi beş yıllık dönem içerisinde kulübünüzde aldığınız kişiler sizin ailenizin bir parçası. Beraber hareket ediyorsunuz, beraber yemek yiyorsunuz, beraber aktiviteler planlıyorsunuz, aile oluyorsunuz.
Bir aile oluyorsunuz artık. Evet.
Bu aileye girecek kişilerin bizim ahengimizi bozmaması lazım. Onun içindir ki e, biz hemen e, bize başvuran kişiyi e, kulübümüzde ilk başta izleriz.
Evet.
beş altı toplantıya gel deriz. Bakalım ne yapabiliyorsun, kapasiten nedir? E, bunlara bakarız, bunlara dikkat ederiz.
Topluma faydası olacak mı, olmayacak mı?
Top olacak mı?
Amaç ne değil mi?
Evet.
Bunlar çok önemli, evet.
Çünkü